Ortaya bir şey atıyorum. Bir iddia birinci olan 30.000 UC.
Sen kralsın.
Bu sefer farklı bir Barış'ı göreceksiniz. Bekle. Bir daha aldım. Onu da vur, onu da vur, onu da vur. Atla. Gitti. Güzel.
Lan bu ne? Bu kim? Yapmış ya.
Adam tepede. Lan düş artık.
Ya mami. Ne yapayım? Koy. Gitti.
Oha! Bu bir işte.
Gel lan köyüne. Direkt yandan gir. Yandan gir. Soldan gir. Soldan gir. Eze eze git. Lan.
Çok iyisin.
Ay. Biz en son bu 4 vs 4 muhabbetini ne zaman yapıyorduk? Ekiple vs muhabbetini.
Bayağı oldu abi.
Bayağı oldu değil mi ekiple vs?
Bayağı.
Harbi bir şey söyleyeyim. Kadroya bakınca tehlikeli. Tehlikeli. Herkes bir tehlikeli. Kalabalık. Sabahın saat bizde 6'sı. Sabahın saat 6.48'inde hiçbir Allah'ın evladı bu kadroyu toplayamaz, ben size söyleyeyim. Öncelikle bir kendimizi alkış alalım.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun.
Biz böyleyiz. Biz böyleyiz deyip başlayalım diyorum arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşıda var için yepyeni Microsoft Psychologic bir ekiple atacağımız VS videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum. Çok fazla lafı uzatmayacağım, zaten introda görmüşsünüzdür ama ekranlarımızı değiştirerek gördüğünüz gibi sabahın saat bak bize göre 6'da, Türkiye'de 7'de sizlere böyle kaliteli bir şey çıkartalım. Kaç zamandır bunu oynamıyoruz diye. Ekiplerimiz gördüğünüz üzere abi Sasuke'sine, Naruto'suna, Panda'sına, Aim'ine, Kaca'sına, Kerim'ine, Ramos'una bayağı var baba, baksana nasıl satayım.
Evet.
Dediğimiz gibi bu güzel ekiple beraber sizlerin karşısına tatlı bir vs atmak için gelmiş bulunmaktayız. İki tane haritacık oynayacak. Bir tanesi Rozhok'un 4 vs 4'cü olacak. 3 vs 3 modcu olacak. Bir tane de George Bull'un oradaki gene ayrı bir mapçimiz, ayrı bir haritacımız olacak arkadaşlar. Çok fazla lafı uzatmıyorum. Özlediğinizi düşündüğümden dolayı güzel beğenecekleri atmayı size davet ediyorum diyorum ve izninizle başlatalım arkadaşlar.
Ortaya bir şey atıyorum. Bir iddia birinci olan 30.000 UC.
Sen kralsın.
Sen adamsın. Takımcı abi.
Baba kimse kimseyi tanımaz ki anasını. Bir anda 30.000 UC kolu geldi, tamam.
Bu gece bu iş bitecek.
Kardeşim biz kazanıyoruz. 30.000 UC'yi ben Beymen'den bir alışveriş çeki olarak çeviriyorum İstanbul'da.
Tabii efendim.
Rahatına bak. Rahatına bak, yürü. Arkadaşlar direkt George Fundağı'nı alıyoruz, yürü.
Ya başladığımız yere bak. Hemen arabaya binmemiz lazım.
Abi direkt şey alalım mı kaldırım evine?
Evet. Olur.
Şuraya alalım. Şuradaki dağı alalım. Niye gösteremiyorum? İşaretlenmiyor. What? Köprünün başındaki dağı alacağız arkadaşlar. Lan oğlum iki arabamızı kaybetmeyelim. Dediğim gibi uzun zaman olmuştu böyle kendi aramızda bu tarz vs atmayalı. O yüzden beğeneceklerinizi atmayı unutmayın diyorum. Bunların devamı niteliğinde. Şimdi tepe boşta mı daha? Tepe boşta.
Headshot mı vurdun lan koymuş?
Buraya bakayım. Burada bir adam var. Ananı başka yerden yiyorum ben. Bayıl artık. Bayılacak gibi değil anasını satayım, yok.
Abi onlar maviler.
Karşı kapı sanki mavi.
Sıkıntı. Burası çok sıkıntı. Ben sisledim ya şurayı. Bulaşmasınlar bize. Bak herkes bize vuruyor. Harbiden herkes vuruyor. Çıldıracağım şimdi.
Oo, yan terası da var.
Abi ben alıyorum sen bak.
Bizim yer biraz sıkıntı sanki.
Allah abi.
Bilemedim.
Abi sağ sol orta her yer bize sıkıyor.
Şuraya mi geçecek abi? Ya da alan kapansın direkt kafa girelim. Alan kapan.
Oha. Oha baba.
Ayıp değil mi lan?
Zaten.
Galiba tamam.
Allah bereket versin.
Bir takım birbirini bitirdi bu arada.
Thank you.
Ama bizim bunları bir şekilde indirebilmemiz lazım ya.
Araba gitti buraya. Araba kafa
Watch out!
Çok vurdum.
geldi buraya.
Evi vurdum ben bayağı. Sağ taraf boşta. O eve kafa gidilebilir bu arada şu an.
Abi oraya girelim mi?
O eve 4 gidilebilir. O eve 4 gidilebilir. Diğer arabayla da beni alın. O eve gelir, o eve gelir, o eve gelir. Direkt bombalayın direkt. Hayır direkt altına vurun, bombalayalım. Tamam.
Altından mı evin?
Arkada galiba. Tam şurada olması lazım. Tamam, baydım onu.
Çok iyisin.
Baydım onu.
Aşağıda biri. Burada burada burada.
Bir bomba daha attım. Aşağıda dediğin nerede?
Abi merdivende biri var. Tamam ben cover'ım.
Mavi içeri gir.
Can az, can az, can az, can az, can az.
Ben oradayım şu an.
Alsana alsana maviyi al.
Bomban var mı abi?
Thank you.
Smoke attım.
Bu kim oğlum?
Help!
Bir daha atladı. Çok iyi.
Arka vardı, arka vardı büyük ihtimalle.
Bir baygın.
Son bir kaldı.
Atla! Gitti. Güzel.
Helal lan.
Helalsin be abi.
Güzel. Oo Sasuke.
İyi
Güzelsin.
Oğlum can bastırmadılar.
oynadık, iyi oynadık.
Sasuke güzelsin. Sasuke güzelsin. Tamam. Hemen lootla lootla lootla.
İyi, iyi, iyi.
Bombalar bombalar. Kaskları yelekleri değiş.
Alan bizim, alan bizim.
Alan bizde, bir de oraya adam sokmamamız lazım.
Thank you.
İki kişi yakına gitsin, ben burada kalayım. Şu yakında bir yer bulun. Adamları yakına sokmayalım. Aa bak önümüzde önümüzde önümüzdeler.
Baksana abi. Aa. Aa, arada kaldı abi bunlar, arada kaldı.
Ben arabayı patlatmayı oynayacağım bu arada. Bayağı yedi, diğeri de bayağı yedi, diğeri de bayağı yedi.
Bomba yetişmiyor, ben atamadım.
Bu arada patla be. Güzeliz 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 güzeliz. Kaldıracak ama adamlar da.
Bak şu kayayı alayım mı?
İşte onu diyorum, birisi yakına gitse güzel olacak.
Alan. Yıldız alan. Tamam abi, jipimiz var.
Siseye çıkacağım.
Gitmemiz lazım, gitmemiz lazım şu an. Ben bomba bakacağım şunlardan. 5 sis var.
I got supplies.
4 sis var. Amına. 15 tane sis bombam var am.
Solumuz da var abi. Açıkta kaldık biraz.
Tamam güzel, benim yerim çok iyi. Sen ne yapıyorsun? Ölmedi. Bir aldım. Sol kaldı.
Patlattım.
Çok iyisin.
Bir daha aldım. Onu da vur, onu da vur, onu da vur.
Help!
Ben sağ
Bir kaldı bak. Şurada.
Alan geliyor.
Marked a location.
Şurada bir kaldı, geliyor.
Öldüm ki alana.
Şu kim?
Help!
Sasuke ne yapıyor?
De.
Aa.
Çok iyi, alana düştü. Alana düştü.
Helal lan.
Tamam tamam.
Yes.
Çok iyisin.
Oğlum çok güzel kapattık lan.
Helal, güzel güzel güzel.
Helal.
Allah.
Güzel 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 güzel. Burada killer de önemli arkadaşlar.
Gelsin abi.
Baba bu sefer akıllılık yapıp başka bir yer alalım.
You are now the proud owner.
Olacak gibi değil. Ben size söyleyeyim. Alan sürekli değişiyor arkadaşlar. Yani hep aynı alan mantığı atmıyor. O yüzden bu tarz modların en güzel yanı bu.
Bu arkadaki takım nerede? Bunları pusu mu atsak ne diyorsunuz?
Gene aynı şeyi yaparlar mı?
Bilmiyorum, olabilir.
Araba gidiyor
Dur dur arabaya Bırak Naruto, bırak arabaya
Lan bu ne? Bu kim? Aa, bu kim?
Allah aşkına Bunu al.
Vurayım bunu.
Bu ne kadar mal bir diye görsünler Allah aşkına.
İnemiyor bak, arabada inemiyor. Ne olur arabayı vur.
Bak o da fark etti.
Ya yapma şey.
Lan önümde adam var.
Bu ne yapıyor?
Farklı takım bunlar.
Tamam devam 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 devam, vurmaya devam bunlara. Kaçıyor büyük ihtimalle. Arabası patlayacak, arabası patlayacak.
Araba gitmiyor ki, gitmiyor.
Çek onu yerde, çek onu yerde. Tamam çok güzel.
Çok güzel.
Diğeri nerede?
Evde çok ince pik attı.
Bir dakika, benim bombalardan oradan çıkabilirler mi?
Bomba gider abi.
Şeye geçtiler. Aa, ne derler onun adına? Şunun içe geçti.
Abi eve geçecek var ya, çok iyi olur ha.
Ne oldu?
Kaldıramadım.
Kaldır. Ben smoke arabaya bindiler.
Kaçacak galiba.
Çıkarmayız ki.
Gitti.
Kiler. 7 güzel 7.
Lan araba lazım bana. İki arabamız var zaten arkadan. İki arabayı da alın. Halledeceğiz. Oo güzelsin.
Oğlum ne spreye gitti be.
Barış abi. Girer miyiz?
O eve zor, o eve zor, o eve zor. Daha mantıklı şu an. Nereye sıkıyor lan bunlar?
Alan geliyor bu arada.
Ananı.
Abi şu eve geçelim.
Oğlum.
Bana gel abi.
Fena vurdu, fena. O araba gidiyor mu? Bak bakayım.
En sağdan gideceğim, yapacak bir şey yok.
Ben bir daha adrenalin basıyorum. Hazır tavan olmuşken. Aa fark etmediler biz Sasuke, fark etmediler, fark etmediler. Vur şuraya kafayı. Tamam.
20 çok iyi alandayız. Tek alan bizi.
Adam tepede. Lan düş artık. Naim düştü. Kapı atılabilir oraya.
Abi arabam patladı abi.
Seni alır mıyım? Alırım.
Alırsın alırsın abi.
Ben sana... Aha geldi ki, geldi ki, çok güzel. Ben çok vurdum, adam mermi yemedi direkten. O arabanın halini ya. Halini.
Abi teker gitti abi.
Nasıl yapacağız? Araba, bir arabamız var.
Arkada araba var mı?
Yeter ya. Alandayız zaten, alanın ortası.
Abi zaten bundan sonra alan bitiyor.
Aa, arkaya araba geldi. Buraya araba geldi.
Nereye?
Suya atladı. Suya atladı. Ben gidip vurabilir miyim bunu çaktırmadan?
Abi tek.
O yok abi, yok abi. Arka vurur seni. Bu taraf vurur.
Yes. Ya ne ara atladın lan? Şurada. İkiler, ikiler, üçler.
Alabilir miyim abi
Ben geri geri çıkıyorum. Şurada, şurada görmüyorlar çimenden.
Abi sisleyeceğim seni.
Ölmek isterseniz alırsınız çok rahat. Şuralara sis at, at bütün sisleri at.
Güzel, eve mi geldi?
Helal.
Çok güzel.
Oğlum alanın olanın ortası suyun içinde. Bizim bir şekilde arabayla suya uçmamız lazım. Nasıl yapacağız?
Abi siz uçacaksınız, ben geriden geleceğim. Bütün sisleri bana verin abi.
Bombalar ana. Bir daha bir daha hemen bas parmağı.
Böyle alanı mı var oğlum? Koşuyoruz alanda.
Yok yok, hiçbir şey yapamam buraya.
Oğlum alan gitti, alan alan.
Düştüm. Vurman lazım onu.
Hayır, kaşa ya.
Oğlum alan niye böyle geliyor?
Abi yapacak bir şey yoktu ya.
Yapacak şu leşimiz iyi ama bu oyun. Baba terasa direkt kafa nasıl gideceğiz? Sen al mavi, atla şu arabaya. Ben mermileri lootlayacağım.
Direkt tepe, direkt tepe, direkt tepe.
İçeri gir, içeri gir. Çabuk içeri gir.
Bayağı sarıydı benden.
Ya ben terası aldım.
Baba alan her türlü karşıya gidecek. Alan her türlü karşıya gidecek bu arada.
Aynen.
Bizim nereye alacağımız önemli şu an burada.
Bir alanı kapatsın abi.
Aa, arkaladık 3 kişiyi, gelin. Gelin bana üstüne üstüne.
Aha.
Hazır mıyız?
Fark etmediler, fark etmediler. Ben şunu görebiliyorum. Vur dediğiniz zaman vururum.
Abi bayıp kafa atayım.
Bekle.
Vur.
Hazırım.
1 2 go.
Vur.
Lan. Bir can. Allah. Bir can. Düştü go. Düştü go. Bir tanesi de canı bir zaten.
Abi oyna direkt.
Onlara oynayamayız abi.
Olabilir.
High ground adamlar.
Bir tane bomba attım güzel ama.
Tamam. Mavi alacağım abi.
Birini çektim sadece.
Alan var, dikkat et.
Bunlar geri gidiyor galiba.
Alan vurur mu?
Alan vuracak. Dur ben de bineyim arabaya. Go.
Yok o kadar sıkıntı değil, tamam.
Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok. Onlar da alana gidiyor. Ulan tepeye kapanıyor alan. Allah. Biz buna tepeye düz çıkar mıyız? Zor. Çıktığımızdan vururlar büyük ihtimalle.
Bak çıkın. Yo vuramazlar abi.
Zor biraz abi.
Almışlardır gibime geliyor Sasuke'ciğim. O yüzden dedim.
Oy, Conjure'un kafası aldım.
Ay.
Daha da ileri, daha da ileri. Bak onlar alttalar.
Direkt.
Orada, şurada, şuradalar.
Var. Gördüm birini. Bot yedi.
Ne yapayım?
Bir dakika ben burada indim. Ne yapıyor onlar? Bir dakika ya. Arabaya bindi diğeri. Mantar da şeyde sisli, mutlu.
Sakın vururuz ha.
Abi bütün arabalara sıkıntı çıkartıyorum bu arada. Diğer arabaya bindiler. Binelim arabaya, binelim, binelim. Binin arabaya. Alta doğru ineceğiz.
Nereye gidelim? Terasa kafa mı?
Eşek gibi başka şansımız yok şu an. Terasta adam yok.
Abi vardır ya bu araba.
Vardı.
Hayır oğlum, baktan adam görmedim.
Ne sis var?
Abi vardır ya.
Tamam, yan garajına vardır. Terasta adam yok. Garaja direkt kafayı vur o zaman. Yok bak.
Solda mı gideyim? Var.
Garajda işte adam, garajda açıkta. Sol tarafa vursan vururuz.
O zaman ev.
Şuraya vur kafayı, alırız onları direkt.
Tamam.
Bak açıktalar.
Vurma abi kafayı.
Bak evdeler.
Oo vur vur vur.
Tamam. Babanın infoları kes be.
Oha! Bu giriş ne?
Gazi gel lan köyüne.
Nerede sıktı?
Arabanın önüne sıkacağım.
Açıkta kaya değil mi? Gördüm. Gördüm. Het yedi.
Mavi alacağım. Mavi nerede?
Het yedi. Bomban var mı bomban? Moli bomb.
Var abi.
Attım attım attım.
Ben de attım.
Çık lan oradan. Ananı. Bir kişi orada bir yerde yatıyor da nerede yatıyor göremedim onu.
Benzin yok tamam. Araba.
Arka araba.
Bir araba daha kafa geldi.
Geçti.
Bir adam daha var. Bir adam daha var. Aldım onu da geri geldim.
Alan öldük. Ay alandan.
Ölmedik. Yıldız alan. Aa!
Şeydeler lan, hangardalar.
Köy kaldık, köy kaldık, köy kaldık.
Lan lan lan. Hangardalar. Hayır. Hayır hayır hayır, beni alman lazım.
Sol açık kaldı.
Bayıldı.
Sol açık kaldı. Sol açık kaldı.
Gel gel.
Açılın açılın açılın. Ben burada kalacağım. Açılın siz. Ölme sizlere atınca açılın.
Harbi.
Arabayla beni alma şansınız var mı? Arkada araba çıkması lazım. Yoksa bir şey yapamayacağız.
Biraz ileri ortaya alalım mı abi?
Direkt yandan gir. Yandan gir. Soldan gir. Soldan gir. Eze eze git. Başka çaremiz yok.
Kafaya geldi. O ne oğlum? Lan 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 lan. Beni baydım, beni baydım, beni.
Canı bir. Tamam.
Canı bir ya.
Ay ona da vurdum.
Canı bir ya. Biraz geç öldü, şu alan ölsün. Kili gelsin bize. Baba.
Gelemedi mi?
Yemin ediyorum var ya, arabayla bir gelişleri var.
Nefis mi?
Öyle bir geliş yok.
Victory bizde.
Victory ama killer bizde.
Çünkü killer bizdeydi. Killer bizdeydi.
Doğru doğru doğru.
Bu ne lan?
Çok iyi.
Baba.
Victory aldık.
Genel olarak 7, 5, 1.
Ne oluyor?
Arkamızdan kim gelmiş ki? 12, 13, 4, 4, 8, 10. Öyle gitmiş. Ben Conjure'ların takımı ve Naruto'ların takımı deyip geçiyorum hocam.
Nasıl yani abi?
Bir killiniz var totalde galiba.
<laughs>
Hadi round 2 arkadaşlar, round 2.
Ekran ver de ben izleyeceğim Barış sessiz.
Abicim ben söyleyeyim Ferro abi sen dedin ya 30 bin UC. Şey dedik Sasuke, ben abi dedi UC'yi ne yapayım dedi. Abi dedi İstanbul'da dedi, B midir dedi, Y midir dedi, bir mekan var dedim. Tamam ben hallederim, Ferro abiyle konuşur.
Oğlum hepimizin kafasına vuracak lan.
Beymen dedim hallederiz dedim. Oradan dedim bir tane tişört.
Allah belanı versin.
<laughs>
Ben öyle bir şey der miyim abi?
Sasuke bunu diyse dünya alem gelsin var ya. Neyse.
Abi bir öyle mi olduk Sasuke? Sasuke öyle mi olduk?
Ay yok. Yo yo aynen aynen abi aynen.
Oo tamam abicim, bir tane tişört aldıracaktık yani.
Doğru doğru.
Kaç? Bir tişört.
Bir tane tişört abi, bir tane. 30 gün önceden daha.
<laughs> Bir dakika, biz arabaya binelim artık. Ne diyorsunuz? Gel.
Aha tepeye gitmemiz lazım, doğru.
Evet gel.
Arka var, arka var, arka var. Smokla smokla, şurada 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 şurada.
Hayır biz en sondan şey yapacağız. En sondan gideceğiz, tamam mı?
Burası kötü değil mi biraz?
Ya dur dur.
Lan arabayla git. Niye tepeye yürü koşarak şu an?
Lan arabam yok.
Var.
Burası efsane.
Bizim yer çok iyi bu arada. Ben açı aldım ama şöyle. Ne yapıyor bu? Aldım Naimi.
Çok iyisin abi.
Bitirdim. O arkaya gidiyor. Nereye gidiyor?
İknak bir alabilirsen.
Nerede? Nerede diğeri?
Ya bunlar bitti bitti.
Ben şuraya attım.
Nereye gidiyor lan o? <laughs> Yerimiz güzel. Naim'in yerine mi gitsem acaba?
Şuraya vururuz, şuraya vururuz, alan dışılar.
Bakıyorum. Gözükmüyor.
Alan dışılar gelecekler abi.
Birazcık daha içeriye doğru bir yer mi alsak? Ne diyorsunuz? Çok az daha içeri girdim ben.
Alan dışına bakıyorum ben.
Abi bindiler. Ay!
Arabayla şuraya durdu. Şurada.
Bana geldi. Biri koşuyor.
Vuramadım.
Abi ben ne yaptım öyle?
Lan. Öyle artık. Crazy gitti.
Mapsa mapsa.
O da gitti.
Solumuz var Sasuke.
Çok iyisiniz lan.
Tamam.
Helalsiniz be. 3 kill çektim lan.
Abicim Beymen deyince bizim Sasuke'nin haller.
Değil mi?
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Öyle.
Abi benim takılıma gitmek istiyorum abi.
Arabaya bindi geri. Bindirmedim, bindirmedim. Ananı. Ananı. Açaldı bu. Açaldı dibimize.
Oynayacak yer bak.
Bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi.
Bomba atacağım ben sağ tarafına. İkiler abi.
Bir kişi o, bir kişi.
Gitti biri, gitti biri.
Çok iyisin.
Tamam, diğeri kacayı kaldırıyor. Diğeri kacayı kaldırıyor.
Emin miyiz?
Evet.
Tamam abi.
Şurada kacay bak kaldırmış.
Bonjour'cum öleceğim de üzülme. Dünya malı dünyada kalır bebeğim. Hadi bakalım. Dur ben çekeyim bari. O kadar racon yaptım da öldüremedim ama.
Oynayabilir miyiz oraya?
Nasıl oynayacaksın kanka?
Gerek yok, alan dışı zaten. Sal sal.
Ya yere Ramos.
Bunu da çek abi. Allah bereket versin. Enayi kılı.
Canı bir mi?
Yeterli ya.
Canı bir mi onların?
Bomba yok, bomba yok.
Canı bir, canı bir. İkisi de canı çok az.
Lan!
Çok iyisin. Helalsin abi.
Ay! <laughs> Beklesene.
Alan geliyor.
Bekle.
Ay.
Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin. Alan geliyor çünkü. Arabaya bin.
Hayat.
Oha kanka.
O kadar niye verdi lan?
Mavi düzelt arabayı. Oğlum mod fenaymış lan.
Bu full fight abi ya.
Ay almışlar. Direkt dörtte almışlar abi tepeyi. Alan dışlar ama.
Alan dışıysa vururuz.
Burada dururlar ki bunlar.
Oğlum nereden çıktı waffle?
Lan ben de öldüm. Ay benim mallığa bak.
Senin kafanı.
Bir dakika, benden haberi yok.
Abi şurada yatıyor.
Benim yerim. Ananı. Waffle'ın kulübede pusmuş.
Aa burada adam var mı?
Waffle'ın kulübeye pusmuş.
Kulübede pusmuş. Ben kulübeye geldim, kimse yok burada.
Aa, maymun maymun.
Ben de kulübede adam görmedim. Ama maymun ama ya.
Ses vermedi. Victory
Gene
Victory gene.
yazdı. En çok leş bizde var.
Victory killer bizdeydi.
En çok leş bizde var.
2 3 4 evet. Baba dolu direkt bitirmemiz gerekiyor.
Okey, direkt
Bu yanımızda mı?
Evet.
bombalasak mı acaba ya?
Hayır yetişmez bomba. Yetişmez bomba. Arabaya biniyor bak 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 kaçıyorlar direkt.
Aa çıkıyorlar.
Lan.
Tamam önlerini kestik.
Nereye gidiyorlar? Vur. Şunu vur, şunu vur. Canı bir. Öl artık. Tamam.
Atladı. Diğeri nerede?
Diğerleri kaçtı. Diğeri. Alan hemen üstümüzde.
Alan alan orada.
Alan hemen üstümüzde. Arabaları kullanın kanka. Arabaları kullanın. Lan durdu, şuraya durdu. Kapını düşürdü orada. Çekemedim kilini. Hayır ya.
Waffle'ın yanına gidiyorum.
Güzel orası, güzel.
Ben çok sinsi oynuyorum şu an.
Oha.
Ark.
Kayada abi şu andayım.
Hangi kaya?
Şu hemen üstündeki kayada. Aa sağda biri var.
Lan sağda çıktı.
Vurdum vurdum vurdum.
Adamsın kank.
Sen çok iyisin. Önümde Naim.
Oo. Arabaya bindi.
Kaçıyor.
Nereye lan? Nereye?
Canı bir, canı sıfır abi. Bir sis alırım, bir sis alırım.
Benim bir can basmaya çalışmam lazım. Kaldırmayı deneyeceğim.
Unutun lan bizi.
Ananı avradını.
Denedim. Ah be. Baba gene ortaya alındık.
Ente ente. Ama yine 2000 de bizdeydi, bizde bu maç.
Baba yok killeri. Kaç kill aldık? 3 aldık max.
Ne yapıyor lan? Arabayı patlat, arabayı patlat, arabayı patlat. Bak gazi. <laughs> Evet, evet.
Ez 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 ez.
2 round aldık.
Bu map bize defeat oldu.
Her ya.
Yok. 2.
Aa,
Yok bu maçındı, bu maçındı, bu maçındı bu.
Bir dakika genele bakalım.
Genel olarak birinciyiz.
S S S S S S S S.
yes, victory, victory, victory.
Bir daha, bir daha. Bu map bir daha.
Hayır biz nasıl dördüncüyüz ya?
Bu map bir daha kanka.
Daha oynayalım.
Tamam hadi hadi.
Geçtin geçti geç geç.
Başlat. Ya bir de siz Ramos'u Kerimleri mi kaybettiniz helal?
Başlıyorum.
Abi bak bu nasıl bir hakaret ya.
Bekle bekle sen bekle. Bu sefer farklı bir Barış'ı göreceksiniz. Bekle. Ne yapıyoruz biliyor musun? Asla
Ne abi?
Ne yapıyoruz abi?
rakibin tahmin edemeyeceği bir hareketi yapıp arabaya alıp direkt tepeye çıkıyoruz. Direkt, direkt tepe, direkt tepe.
Kral bu.
Yok bu ne yap, geleni gideni biz vuruyoruz, en son bize saplıyor. Şunlara bak. Arabaya, direkt arabaya, direkt tepeye çıkıyoruz. Hadi go. Benim araba benzini yok arabanın, ne? Neyse ben unutturdum.
Barış abi alacağım. İn sen buraya, in sen buraya, gel buraya.
Yo yo ben unutturdum kendimi, bekle.
Oynayacağız.
Arabanın benzini mi yok cidden?
Evet.
Ben bir sürücü indirdim yandan.
Oynayayım mı?
Oyna.
Yok ki ha gitmiş tamam.
Tamam ben bu arabayı alacağım.
Oğlum etrafında 2-3 kişi var.
Arabanın baba arabanın benim benzin nasıl olmayabilir ya? Gidelim mi oraya?
3-4 kişi var.
Oraya mı gidelim? Ne yapalım?
Abi alan geldiği gibi gidelim bence, hemen gitmeyelim.
Aa bak fightliyor önümüzde. Vursana şunu.
Gördüm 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 gördüm. Vurdum.
Çok iyisin. Al o tepeyi al. Aşağıya fightlıyordu o. Go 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 go. Rahatsız edip kaçacağız oradan. Alan geliyor çünkü unutma.
Var mı adam?
Adamını kaldırıyor.
Kili çek abi.
Ananı avradını. Beni arabayla alabilir misin?
Geldim yanına.
Kit basmam lazım ama.
Alırım.
Bastım. Go. En sağ, en sağ, en sağ, en sağ. Hadi lan. Aynen. Aynen mantıklısın. Mantıklısın. Alan vurmuyor zaten. Çok iyisin. Çok iyisin lan Sasu.
Tamam güzel güzel. 3 vs 3 abi.
Aa üzerine adam gidiyor. Üzerine adam gidiyor bizimkinin.
Ne? Abi burada hepsi burada abi.
Abi senin burada istiyorsan.
Hepsi burada.
Oo.
Bekle smokelayacağım. Smokla. Önce smokla.
Yanımda ağaçta biri var.
Çok zor.
Hayır ya. Gittiğimi düşünüyor. Bir dakika.
Mama maymun. Abi beni yumrukluyor abi. Beni yumrukluyor.
Lan. Yok.
Hayır be.
Yetişmedi. Yetişmedi.
İyiydi iyiydi iyiydi. Ellerine sağlık abi.
Ya eğim var ya, yere yatınca kalkamıyorsun. Aa, arabamın benzini yok.
Gene mi?
Gene yok. Gene aynısı. Gene aynısı. Arabamın bir daha benzini yoksa çıldırırım ama.
Var
Bu
Az var az var.
bunu.
sefer de az var. Arkada sıkacaklar. Tamam sıkıntı yok. Ölmedik. Hiç sıkıntı yok.
Arabanın canı da yok oğlum buna.
Alan aşağıdaymış. Vay ananı nasıl?
Abi <laughs> Allah aşağıda.
En sağdan, en sağdan, en sağdan beni dinle.
Benzin yetecek mi?
Yeter. Basma shift'e yeter.
Ya s*** Naim ya. Ya Naim koy git be.
Allah. Bir yamacı aynen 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 devam et böyle. Rotasyonu krallığına bakar mısın sen?
Abi burada duralım bence.
Çaktırmadan şu beraber sıkacağız, beraber sıkacağız. Direkt sıkma.
Nereye?
Abi siz sıkın, ben de buradan sıkacağım.
Ya kaldırsana beni.
Araba solunda.
Lan bir kaldı, bir bir.
Solumda araba canı yok.
Onu al, onu, al onu. Muskeme sağ, sol altında. Abi biz buradan nasıl gireceğiz? Ben sana smoke'lar attım.
Arabadan havada falan sıkılıyor, bir şey yapıyor.
Ben sana smoke'lar attım.
Ya.
Önümüze smoke'lar atsana full.
Tamam abi.
Arabaya bindi, arabaya bindi. Kaçıyor. Canı bir. Hemen üstteki adamın canı bir.
Araba geldi.
Gitti. Bir adam vardı.
Killer çekince yeterli.
Ne?
Tamam güzeliz güzeliz. O da gitti.
Çok güzel. Soldan soldan gelecek abi.
Diğeri nerede?
Soldan. Alan dışından koşacak.
Gördüm. Benim her türlü tepeye gitmem lazım. Gördü.
Mavi sıksana beni. Mavi. Abi solunda.
Bu gitti gitti öl artık. Nice oğlum.
Çok iyisin.
Çok güzel.
Helal lan.
Of.
Çok güzel.
Güzel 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 güzel. İyisin iyisin. Ananı. Hocam.
Sinirlenmiş lan bunlar.
Hocam. Tepeye verdi bu sefer de alan. Neyse dur halledeceğiz. Evin üzerine nasıl çıktı?
Kafa atma abi 3-4.
Bir can bir can bir canı kaldı bir canı kaldı. Dışarıda. Al onu. Al onu. Çok güzelsin. Oğlum adam evin üzerine çıktı lan.
Evet zıpladılar abi. Bir arabayla atladılar direkt.
İyiydi iyiydi iyiydi. Adamların bombalarını falan alın bu arada. Çok işe yarıyor bombalar. Diğerleri geliyor.
Biri geliyor.
Tamam kapattı, ne yaptılar?
Bana benim önümden geçti gitti abi. Sağımda. Sağımda şu an önümde.
Tamam gidelim arabaya binelim. Gel gel. Bence sol alttan gidelim.
Abi en sağdan git. En sağdan git abi.
Sağda adamlar pusmuş oğlum, o yüzden diyorum.
Sol bayağı kalabalık baksana abi.
Ezeriz ezeriz. Alan öldü.
Allah gidecek o.
Sen git sen git sen git.
Yapma. Medkit dönersin abi.
Belki.
Medkit döner.
Belki. Aa!
Yap.
Ya bir adamı vuracağım diye durdum.
Acayip şey.
Salağım ben. Ama aldık sayılır bunu. Bunu aldık. Bende vardı.
Yine 8 kili var abi sende. 8 sende, 2 bende var.
Totalde bence 8 bende totalde var. 3 kill aldım ben bu oyun.
<laughs>
Bu map'i defeat almamız normal. Ama geneli kazanmışızdır diye düşünüyorum. 2, 3, 4.
Çok iyi.
Babacım.
Geneli kazanmışız.
Dedim hiç gözükmüyor orada.
8, 10. Bonjour 8 kill almış.
2-2 lan.
Bu ne lan? Gerçi ben de 8 almışım.
1-2 ile almışız lan.
1 kill de kazanmışız bu arada. Aynen.
Elinize sağlık.
Ama basitti.
Elinize sağlık.
1 gram da zorlanmadım. Yakın bile değildi dediğimiz muhabbetlerin bir tanesindeyiz arkadaşlar.
Çok kolaydı.
Geldik gene zamanlardan sonra bir ekiple olan VS'nin daha sonuna. Umarım izlerken hoşuna gitmiştir. Umarım video hoşuna gitmiştir dediğim gibi. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olmayı zili tüm olarak ayarlamayı sakın sakın unutmayın. Ekranı görüntü videolardan da hangisini izlemek isterseniz o videocukları tıklayıp onları da izleyebilirsiniz diyorum efendim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.